Markete gidip biraz odun satın almam gerekiyor. Hem de yürürken size biraz buraları açıklayayım. Şimdi benim yerim burası. Bu yukarıya doğru gidiyor abi yani. Böyle alabildiğine gidiyor yani böyle ba- bayağı bir gidiyor. Ee, şurada bir tane şeyimiz var, gölümüz var. Şurada bir çocuk bahçesi var. Birazdan yanından geçeceğiz onun. Bu kısım karavanlar için. R V'ler, karavanlar. Onların hepsi buradan işte buraları kiralıyorlar. Ayrıca şey de yapabiliyorsun. Mesela yıllık da kiralayabiliyorsun. Onlar da üst taraftalar. O yıllık kiraladıklarını getiriyorsun, karavanını bırakıyorsun oraya. Ondan sonra unut. Ne zaman istiyorsan gel, içerisinde kal, yazlık gibi düşün. Bu bayağı gidiyor bak. Şu gördüğün şey yani şu çadırın olduğu yer hiçbir şey değil. Arkaya doğru gidiyor burası. Burada bir çocuk park-, parkı var. Bir tane büfe koymuşlar. Oradan bir şeyler kiralayabiliyorsun. Ee, geceleri böyle canlı müzik oluyor. Konserler oluyor. Burası canlı müzik ve konser alanı. İşte sandalyeni getiriyorsun, içeceklerini getiriyorsun, yiyeceğini içeceğini. Ondan sonra şurada şu paletler var ya, bu paletleri yakıyorlar şurada. Kocaman bir ateş oluyor burada. Ve müzik dinleyip ateşi izliyorsun. Seni seviyorum ama sana tapamam. Totem. Totem. Je t'aime. Neyse fazla girmeyelim totem. Şu yukarıda gördüğün kısım, orası havuzun olduğu yer. Havuz var, bir de şey var, hot tub var. Ama büyük bir hot tub. Şu hot tub'ın içerisine de gece saat on bire kadar girmene izin veriyorlar. İçeceklerinle beraber girebiliyorsun. Cam olmaması gerekiyor yani teneke kutu olur vesaire olur. Şurası alışveriş yapacağımız yer. Şuradan hemen merdivenlerden çıkayım, size havuzu da göstereyim. Havuz burası, hot tub orada. Aynı zamanda burada, e, şey de kiralayabiliyorsun. Yani şu kısımları kiralayabiliyorsun.
Şurası birazdan alışveriş yapacağımız yer. Geleceğiz tekrar oraya. Şu arkada mini golf var, dondurmacı var. Bir de akşamları çocuklar için şey yapıyorlar işte, film milim oynatıyorlar şu binanın içerisinde. Şu an kapalı galiba orası. Hadi gidelim odunumuzu alalım. Odunlarımı aldım, geriye dönme zamanı şimdi. Size bir de şuradan göstereyim manzarayı. Bak mesela şu köşedeki karavan sezonluk tutmuş artık orayı. Görüyor musun? Adamın odunları var. Kendisine böyle bir tahtadan yer yapmış. Sandalyelerini koymak için. Orada bir tane odun kulübesi var. Bütün her şeyini koymuş herif oraya. Yanındaki de aynı şekilde. Onlar sabit. Onlar gitmeyecekler oradan. Böyle beş yıl, on yıl artık kiralamışlar orayı, ne kadar kiraladılar. Ya bu arada hız limiti beş. Ve bir şey fark ettim böyle çok yüksek sesli müzik kimse dinlemiyor. Kimse böyle kornaya basan yok. Ne bileyim çok hızlı araba kullanan yok. Her şey huzurlu.